Günah bugün. Bugün oho yani o kadar çok işimiz var ki az sonra Deniz gelecek. Çünkü sabah halamların işi var. Deniz'e birazcık. Bugün ablası bakacak. Şimdi abluşuma kahvaltı hazırlayacağım. O da gelsin kahvaltı yapalım. Sonra da ödev yapacağız kızla. Kızın bir sürü ödevi var. Kahvaltı yapacağız ablasının kuzusuyla.
Bir kadın. Eser'in en iyi arkadaşı Orçun başka bir şehirde yaşamaktadır ve kısa bir süre sonra doğum günü olduğu için Eser.
Ben anlamadım Deniz. Piş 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 piş. Kız korkma kız. Oo. Deniz ne alalım? Dışarı çıktık, eve geldik. Hazırladım kuzenime. Eniştem geldi aldı. Şimdi ben kendim hazırlanacağım. Çünkü günüm daha çok uzun. Bir akrabamıza başsağlığına gideceğiz. Ama kargom geldi. Onu bir açayım. Magnezyum almıştım. Magnezyumum çok az kalmıştı. Bendeki aynısıydı zaten. Bundan aldım. Bence bu güzel gerçekten. Şunu da göndermeyi bırakın ya. <laughs> Kağıt israfı. Neyse bakayım yine de. Gittik geldik. Gratis'ten birkaç bir şey aldım. Şimdi eve gidiyoruz. Evimi temizledim. Şimdi de kek yapıyorum. Kakaolu yapacağım. Ama ne kadar kakao koysam bilemedim. Kakao da koyacağım için onu biraz az koydum. Birazcık daha koyayım. Yeter mi acaba? Bir çırpayım. Böyle oldu birazcık da. Orman meyvesi koyalım çünkü sonbahar. Acaba sulandırır mı? Hop. Buralara da. Nasıl? Oldu mu? Size soruyorum ya. Cevap versin. <laughs> Aa. Yalnız yaşarken delirdim herhalde. Tamam arkadaşlar, hadi atıyorum bunu fırına. Çünkü hamaratlım. Şimdi de pilav yapıyorum. Bakın yemek de yaptım. Bir de kekimi göstereyim. Kime ama kekim niyeyse şey oldu, çöktü. Kapağı. Aa! Keke kabartma tozu koymayı unuttum.
Of arkadaşlar. <laughs> Ya neden? Nasıl kabartma tozu koymayı unuttum? Allah Allah. Keseceğiz kabartma tozsuz kekimizi. Diririri. <laughs> Yani hiç puf puf değil. Hiç puf puf değil. Hiç. Neyse ne yapayım. Neyse yine tadı iyi olur diye umuyorum. Deneyeyim. Güzel. Neyse böyle şey gibi olmuş. İçi ıslakmış gibi. Yani kendini kandırmak istersen. Ya neden böyle oldu? Çok güzel bir kek olacaktı. Neyse ne yapayım. En azından tadı güzel. Tadı kötü olabilirdi.
Biraz okula gidelim. Hmm. Çok akıllılar, tamam. Bakın şimdi bekleyin. Hmm, bunu alacağım. Üf, bilmiyorum. Which creature has hmm. Yeti diyeceğim. Yeti. Bence bu. Aa, aa. Evet ya, nasıl bunu unuturum değil mi guys? Yani saklanmak, yarı saklanmak. Cık. Nasıl gözümden kaçar? Üzülme kızım. Üzülme kız. Şimdi bir büyü yapmam gerekiyor. Bunu seçelim. Hmm. Bunu yapabilirim ama. Hadi. Aa. Bakın okulun güzelliğine. Şimdi sizi hayvanlarıma götüreyim. Bu sahip olduğum en garip hayvan ve en tehlikeli. Bakın. Bakın şimdi bak, ne, hayvanlığı nasıl yapacak bakın. Onu beslemeye gidiyorum. Beslemeye başlıyorum. Geliyor.
Ayıya bakın. Her şeyi parçaladı. Mahvetti her şeyi. Evet. Evet. Aa, level atladık arkadaşlar. Vahşi üç leveline geldik. Bak, hiç adam olur mu bundan? Yaptığı işlere bakın. Ama bana enerji verdi. Teşekkür ederim. Annesinin kuzusu. Bir de aramızdaki ilişkiyi güçlendirelim. Yine sadece tek yaptığı beni ıslatmak olacak. Evet. Teşekkürler. Tamam ablası. Şöyle bir hayvanım var. Onu ne zamandır besliyorum ama hala bana hiç güvenmiyor. Rahatsız edicisin. Rahatsız edicisin. Bakın ona şimdi yemek vereceğim. Ama kırk defa düşünecek bak. Bu yine iyi halleri. Bak salağa bak. Bu yine iyi hallerimiz. Önceden verdiğim yemeği de doğru düzgün yemiyordu. Evet. Ben de gamerlar gibi e, Harry Potter oyun <laughs> videosu çekiyorum. Asıl benimki daha güzel olur. Burada yapacak bir sürü şey var. Bakın. Şurada köpeği dokununca size enerji veriyor. Görüyor musunuz? Biraz kıyafetlerime bakalım. Ben Slytherin'im. Bakın. Aa. Aa, odama götüreyim sizi ya.
Kaç gündür bitirmediğim Y D S'yi bitireceğim bugün. Şimdi hatta şimdi.
Şimdi burada ders çalışma ambiyans kuracağız. Hindistan cevizi yağı. Aa, bakın. Geçen gün e, şeyden aldığım, antika pazarından aldığım bardağı böyle küçük mumluk gibi yaptım. Gerçi onu kullanmam çünkü mumluk olarak kullanmak için ağzı çok küçük ve muhtemelen çatlar. Ve bu neden dökülmüyor? Muhtemelen çatlar. O yüzden kullanmam ama böyle dursun. Ay çok döktüm. Neyse.
Hı hı. O olmadan ders çalıştığımı hayal edemiyorum. altmış üçte kalmıştım. Bugün bitireceğim artık bunu. Bu ev vlogumu Selin'e adıyorum. Çünkü Selin en son görüştüğümüzde dedi ki ev vlogu ve uzun vlog seviyorum. Çünkü kısalar akşam yemeği yerken yetişmiyor. Ve beğenmeyi unutuyorum. Çünkü sen beğenmeyi unutmayın demiyorsun. <laughs>
Evden çıkmadıysanız bile, güneş kremi sürmediyseniz bile, makyaj yapmadıysanız bile çift aşamalı temizlik. Şimdi burnumuza kil maskesi yapacağız. Ben kil maskesinden nefret ediyorum. Bence kil maskesi benim cildimde de bir işe yaramıyor ama yani bu kavanozda bitireceğim. Kil maskesinden neden nefret ediyorum? Çünkü ben kuruluk hissine katlanamıyorum ve kil maskesi kuru.
Bugün ne aldım? Bu şampuandan iki tane aldım. Ben bu şampuanı kullanıyorum. Bundan aldım. Bunu çok seviyorum. Bakın eğer ki benimki gibi herhangi bir saçınız varsa, boyalı değilse, kuru değilse, gerçekten herhangi bir saçsa alabileceğiniz en ekonomik saç bakım kremi bu. Bunu alın. Bu çok güzel. Yani halihazırda eğer ki saçınız böyle yumuşaksa ama hani biraz daha yumuşak olsun diyorsanız bunu alın. O kadar güzel ki bu. Ve kocaman ve çok ucuz. Sonra bunu aldım. Çok güzel kokuyor. Bakın. Çok güzel. Sonbahar gloss'u. Bir de kapatıcı aldım ama o başka bir yerde şu an. Ah. Bir de bu. Şimdi biraz uykum geldi ama Gilmore Girls izleyip uyuyacağım. Aslında ben Gilmore Girls'e sinir olduğum için bırakmıştım. Çünkü Rory bence çok kötü bir insan ve Rory'yi sevmiyorum. Ama sırf sonbahar ruhu için insan neler yapıyor değil mi? Tamam, kapağı düşecek diye korktum. Hazırım Gilmore Girls izlemeye. İnşallah Rory'ye sinir olmam. Rory bu kadar iyi bir anneye sahip olup da nasıl kötü bir insan oldu? Üf, sus be. Sus be. Ayrıca ben Lorelai'ın annesini de seviyorum. Tamam, dava edin beni.
Proper work attire. Now go upstairs and change into something that won't scare the hell out of my customers. Whatever you say, Uncle Luke.
Bu çocuğa da gıcık oluyorum.
Yeah, good band. Oh yeah.
Bir de kabartma tozu koymuş olsam neler olacaktı?
She threw an ice sculpture at his head. I can't believe I missed that.
Oh, Rory, what a nice surprise.
Hey, Grandma.
Cheers.
Like this.
Nonsense. Come and meet my friends. Ladies, I'd like you to meet my granddaughter, Rory.
Well, hello, Rory.
Tom Bowl is next week.
It is? I hadn't realized.
Why don't you present Rory there?
Oh.
Yani ne kadar tatlı bir kadın.
Oh, you have to. But a girl like that, Emily, you'll be the head of the ball.
Niye sevmiyorsun bu anneni ya? Ne yaptı sana annen?
Definitely be them.
Lorelai.
Katie Heathington. No.
Var ya, kıymetini bilmedin. Artık yatacağım. Uzun bir gündü. Bugün denize baktım. Evimi temizledim. Yemek yaptım. Tatlı yaptım. Evimi bayağı iyi temizledim bugün. Ders çalıştım. Bir sürü şey yaptım. Artık uyku zamanı. Başım ağrıyor. Başımın şu kaşımın kısmı ağrıyor. Neden bilmiyorum. Öyle işte. Artık uyuyoruz. Uyuyoruz değil mi? <laughs> Hadi görüşürüz kankilerim. Bye bye. Bye bye. İyi geceler. İyi geceler.